Kalkıyoruz. Dengelerin tamamen değiştiği
Şu programa gündem hazırlarken bile diyorum ki neyi konuşsak acaba?
bile değişiyor. Oldukça pragmatik, yani oldukça menfaat odaklı.
Tabii.
Yani bu siyaset değil işte. Yani ben hep onu söylemişim. Kemal Okuyan burada hakikaten son derece katıldığım bir yorumda bulundu bu konuda. Ya bu siyaset değil. Bu bir magazin. Ya bu sadece sonuca endeksli, kimin koltuğu kapacağına, kimin kapması gerektiğine dair bir oyun. Ve biz bunu izliyoruz. Ve biz bunu izliyoruz. Yani şimdi evet haklılar. Yani Kürt siyaseti haklılar. Bazı mağduriyetleri var bu anlamda.
Tabii.
Bunu çözmek için siyasetin içinde kalarak tabii ki. Çözmek için çeşitli yollar arıyorlar. Yani bu son derece haklı görülebilecek meşru bir anlayış.
Ki AKP'de bunun en mantıklı yollarından biri.
Yani tabii ki, tabii ki. Yani ben buna hiçbir şekilde evet yani ama bunun dönem dönem işte manipüle edilmesi, dönem dönem kriminalleştirilmesi, dönem dönem hukuk dışı yollara başvurulması ama menfaat oluştuğunda hemen meşrulaştırılması, hemen bunun aleni hale ya buna karşı çıkıyorum.
Orada bir suç yok. Tabii ki canım. Tabii.
Ya mesela ben buraya DEM'den ziyade AKP açısından bakıyorum.
Tabii tabii, ben de o açıdan soruyorum. AKP açısından.
Ya kardeşim şimdi evet yani sabahtan akşama kadar DEM'i, HDP'yi her neyse kriminalize edeceksiniz.
Demin bir hatası yok zaten burada. E bir de CHP'ye laf ediyor.
CHP'ye laf edeceksiniz.
CHP'ye laf ediyor.
Hala bu gündemde olacak. Onun üzerinden bir siyaset alanı kendinize açacaksınız. Yani milliyetçi, muhafazakar oyları orada istismar edeceksiniz. Kendinizi öyle göstererek. Ama geri tarafta bunu işte yandaş kalemlerinizle, <laughs> medyanızla, iletişim kanallarınızla, iletişim başkanlığınızla vesaire, trollerinizle farklı bir siyaset yürütmeye devam edeceksiniz. Bir ikiyüzlülüğü, bir riyakarlığı, samimiyetsizliği önümüze koyacaksınız. Yani ilk bölümde söyledim. İşte Rasim Ozan Kütahyalı'nın şu anki şey ya çok önemli bence.
Evet.
Çok önemli. Ya onun üzerinden, evet onun üzerinden bir mesaj veriliyor.
Bu dönemin figürü işte. Ana figürü. Tabii.
Ya Kürtler İstanbul'da çok oy verin, Ekrem İmamoğlu kaybetsin, siz kendi adayınızı destekleyin. Bu aslında DEM'in alacağı parti buradaki bir Kürt sayımıdır diyor ya, nüfus kimlik sayımıdır diyor ya. Lafa bakar mısınız? Ne kadar bölücü, ayrımcı. Yani bir seçimi efendim belirli bir etnik yapının Belirli bir kimliğin kaç adede ulaştığı hususunda bir veri olarak almak ne demek ya? O zaman her bölgede bunu yapalım. Lazlar ne kadar aldı? Ya bölücülüğün dik alası.
Tabii.
Ermeniler ne kadar aldı? Kürtler ne kadar aldı? Araplar ne kadar aldı?
Araplar ne kadar aldı?
Böyle bir şey olabilir mi? Aleviler ne kadar aldı vesaire. Kimlik siyaseti mi yapılıyor? Ya da kimlikler üzerinden mi böleceğiz? Arkasından da diyor ki bu eğer yükseltirseniz Apo'ya tecrit kalkar diyor. Şimdi bu bir sinyal, bir veri.
Veri.
Ya dediğim gibi yani bunun ya onda birini bırakın, yani bu kastı son derece eleştirel bir şekilde bunu ortaya koyan, yani infaz yasası uygulanmalı kardeşim.
Direkt.
İnfaz yasası herkes için uygulanmalı. APO için de infaz yasası uygulanmalı dediği için, hukuksal bir duruma işaret ettiği için Merdan Yanardağ yani tutuklanarak 5 ay hürriyetinden yoksun bırakılıp, evet, denilmeyen kalmadı.
Denilmeyen kalmadı.
Şimdi bu ne? Bunu nereye koyacağız? AKP olunca masum.
Yine onların görmediği taraftayız biz.
Evet.
Göremedikleri taraftayız biz yani. Bizim hakkımız hiçbir şeyde yok.
Şimdi buraya şeyden geldiğinde, yani ben yine tabii DEM açısından bunu anlıyorum ama yani neyine güveniyorsunuz kardeşim?
Son bir dakikam.
Neyine güveniyorsunuz? İki seçimdir kayyumlarla seçilmiş belediyeleri elinizden alan ve 1 Nisan'da almayacağı hususunda hiçbir garanti bulunmayan,
Tabii. Tabii. Bu bağlamda en büyük bedeli ödeyenlerden biri.
evet, bugüne kadar yeterince bu anlamda şeye uğradığınız, yani mağduriyete uğradığınız, gerek o sürdürdüğünüz süreçte gerek sonrasında bir partiye iktidar dahi olsa nasıl güvenirsiniz anlaşılabilir gibi değil.
Tabii. Evet.
Ama siyaset böyle bir şey.
Salim Şen yine çok güzel programdı.
Bitti mi?
Vallahi bitti. <laughs>